Online İkizler oyunda kanalına abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapboz yarışması yapacağız arkadaşlar.
Beraber. Evet.
İlk kim yapbozu bitirirse diye şimdi açalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gemi.
Bu arada arkadaşlar kanalımızdaki ilk yapboz videosu galiba bu. Hayır, bir tane daha videomuzda parkur yarışmasından şeyde o yaptık.
Ha, yapmıştık.
Evet, şimdi böyle bir resmimiz var.
Arkadaşlar bu arada hepsini çıkartacağız. En sona başlayacağız.
Şimdi bunları biz çıkartalım.
Ben çıkartacağım.
Bak peki bak direkt böyle yap. Ters olsun çıkarken. Mantıklı. Ben çıkartana kadar video çekecek, bitecek arkadaşlar. Evet.
Kırdın kırdın.
<laughs> Böyle çıkmıyor. Nasıl çıkaracağım ben bunu?
Çıkartmayacağım.
Heh, tamam.
Tamam ben şimdi bitti benim. Ben çıkarttım.
<laughs> Çıkartmayacaksın ne ya? Bir dakika.
Tamam ben başlıyorum.
Şimdi ben bekle ya.
Şunları
Ben daha çıkartmadım oğlum.
Şunları yapışkanları çıkartalım.
Aa, bu altı şey oldu arkadaşlar. Neyse. Sıkıntı yok.
Yapışkanları çıkartalım.
Evet.
Şimdi başlayana kadar zaten videonun yarısı.
Ben kazanacağım arkadaşlar. Bekir kazanamayacak.
Evet kesin öyle olur.
Evet, kesin öyle olur değil mi?
Evet. Ama ben kazanacağım. Hadi ben başlıyorum.
Oğlum şöyle çıkarsana bak bak bak.
<laughs> Ben buldum ki onu yer. İnşallah yerinde çıkartacağım. Evet çok yavaşsın.
Evet, yarışma. Ya hepsi düşüyor. Bak şunu alalım. Bunlar yapışkan.
Ya oğlum biz var ya çıkartamıyoruz. Ya onları kendini çıkartacak.
Yok ya, çıkartmayacağım. <laughs> Neyse, yarım saatte yapıyoruz.
Ya çıkart. Uykum geldi arkadaşlar.
<laughs> Şimdi buradan da bunları çıkartalım.
Arkadaşlar bu arada ben bunları açayım. Tekrardan kalmış biraz. Düzletelim.
Tamam yaptım. Bir dakika ben de düzleyeyim.
Sonunda. Oh, uykum gelmişti.
Bir dakika, düzü her tarafı hangisi? Tamam böyle herhalde.
Ben düz fark etmez.
Bekir hayır, Bekir bak böyle yapacaksın, bak böyle.
İyi tamam hadi.
Bak böyle böyle tutacaksın. Yukarı, burası yukarıya gelecek. Bu senin miydi?
Bu benim, bunlar benim. Tamam ilk önce bir sayalım bence.
Evet.
Belki yanlıştır.
Aynen. 1, 2,
Videoyu karışmış olabilir. 2.
4, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
12 benim şu an. 14. 10.
Yok pardon 24. Benim 24 tane.
Tamam aynı zaten. Benim de 24 tane. Tamam hadi başlayalım. Hadi hadi. 3, 2,
Bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika ya. Şunları bir ayarlayayım. Heh.
1. Başla.
Oo, bir dakika.
Ben başladım ya. Çok yavaş.
Aha buldum. Bir tane buldum, bakmasın. Ki bak bakmak yok, tamam mı hiç?
Bak bak var mı tamam.
<laughs> Tamam şimdi bu nerede? Ben arkadaşlar ilk başta köşeleri arıyorum. Köşeler daha kolay. Hayır ilk başta zaten yapboz yaparken köşelerden başlamak lazım. Çok sessiz bir video olacak ama. <laughs> Tamam ben iki tane yapbozumu yaptım. Oha Bekir bir şey geçmiş. Bir dakika. Ne var? Ya Bekir niye bakıyorsun?
Geçemez mi?
Ya arkadaşlar Bekir baktık şimdi. Fazla olacak benden. Sen benden bakıyorsun. Nereden çıkardın ya? Bu nerenin? Yok bu yanlış yer. Bu nerenin hocam? Ah benim artık. <laughs> Dur bir dakika daha yeni başladı.
Ah.
<laughs> Bak şimdi bir dakika şu hava. Üstlerden. Oho bir dakika.
Bu neresi ya?
Girmiyor ki be. Tamam. Bekir bakma sakın. Sakın bakma.
Ya ben birleştiremedim.
Vallahi birleştiremedim ki bir dakika şunu koysak. <laughs> Bunu da koyuyor.
Yok.
Birleşmiyor.
Gözü.
Uzatmam. Ay benim tutulsun. <laughs> Oğlum ne olacak? Tamam tutulsun. Bakma sakın bana. Nerede ya şimdi bir dakika. Ben mavileri arıyorum.
Bu buranın.
Tamam.
Ay benim.
Oğlum Bekir bak. Videoda her söylediği şey benim tutuldu. Tamam tutulsun sıkıntı yok. Tamam.
Bir dakika <laughs> çok mantıksız bir hareket yaptım.
Şimdi ben alta bakma, alta bakma benim. Allah Allah. Neymiş? Neymiş?
Tamam doğru gidiyorum hiç.
Yok bu yanlış oldu. Şimdi bir dakika bu ortalarda bir yerde olması lazım. Yok bu yanlış. Nerede ya bir tane?
Bir taneli yok. Bir tane, bir tane, bir tane. Böyle olacak.
Böyle mi? Böyle bir deneyelim.
Bu da değil.
Aa bir dakika ben buldum buraya. Tamam ben buldum. Bakma bana.
Bu da değil.
Bakarsan
Sen bakıyorsun ama yarım saat.
<clears throat> ne zaman? Göster.
Yarım saattir diyorum bak.
Yarım saat tamam.
Evet yarım saattir.
Ters yaptım. Evet yanlış bu.
Ben bitireceğim galiba.
Şimdi <laughs> nerede bitiriyoruz?
Bitireyim mi bitirmeyeyim mi?
Yok ya gerek yok.
<clears throat>
Bitirmene o kadar.
Evet benim bitirmem gerek yok değil mi?
Evet.
Evet gerek yokmuş. Ama seni geçmek için yapacağım bunu dostum.
Ya ben çok zor oldu ya. Ben yapamıyorum ya dur. Şimdi ilk başta iddialı girmiştim.
Bekir hadi kendine güven. Oho Bekir sen daha ne yaptın be ya?
Ne yaptım? Ne yaptın? Şimdi.
Çok yanlış oldu. Bu. Bir dakika daha. Yok, bu buranın değil. Ay. Arkadaşlar sıkılır. Ya karışacak mı akılabilirsiniz. Ya bu benim miydi? Oy. Bekir yapbozlara sahip çık. Bu benim miydi bilmiyorum. Ha benimmiş, tamam benim. Sen sahip çık bilmiyorum diye. Bilmiyorum işte. Tamam bir dakika. Tamam bu senin değil mi? Aynen ben gözleri yaptım. Bakacak demiştim. Niye söyledim ben gözleri yaptım diye.
Nerede?
Ya.
Oha ne yapmış bu çocuk?
Ya arkadaşlar bana ne ya?
Öyle mi yapılıyor bu?
Bana ne ya?
Bir dakika dur lan salla.
Bana ne?
<laughs> Yanlış koyuyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok ayıp ya.
Tamam bir daha bakmıyorum. Tamam hadi. Tamam hadi ağlama. <laughs> Tamam hadi.
Ya. Evet, çok saçma bir olayla karşınızdayız.
Hadi ağlama. Evet ben çok bu arada arkadaşlar ben çok iyi buldum.
Benden bakarak buldun, çok iyisin.
Yo. Nereden çıktı?
Nereden mi çıktı bilmiyorum. Bir dakika, bunun saçı nerede? Saçımı mı çaldın? Saçı yok. Burada mı?
Ben saç çalmadım hocam. Şimdi burada bir tane saç lazım. Bu ne saç bu buraya oluyor mu?
Bu değil buranın.
Aha. İyi bak ben bulmaya başladım bile. Sen bir şey bulamadın daha. Nereden çıkardı bunu? Benim sadece ortalar kaldı. Son köşeye koyuyorum.
Bak ben buldum ilk, bak görüyor musun?
Bak son köşeye koydum, sadece ortalar kaldı benim. Bilek var.
Evet devam ediyoruz. Bu nereye? Yok be. Buraya mı giriyor bak?
Bitti. Ya oha. Benim zekam daha çok hoşuma girdi.
Ya ama ilk başta şeyden dolayı ya ben de şey yok ya.
<laughs> Tut. Şeyden dolayı değil mi?
Şeyden.
Şeyden. <laughs>
Evet, arkadaşlar ben devam edeyim.
Ben bir bitirdim.
Şimdi saç lazım bana. Saçı bulamadım şurada bir tane.
Öf, ben bir daha kapatıp tekrardan yapacağım da. <laughs> Bak kırmadan kırmadan kırmadan.
Öyle mi?
Sakin. Kırılmıyor ki.
Nasıl kırmadan nasıl açayım ben bunu?
Bir dakika lan, kağıt lazım. Kağıtla yapabilir miyiz ki? Kağıtla yapardık bu arada.
Kağıt.
Ben şehirde kağıtla olurdu bu arada.
Hayır.
Bozmak istemiyorum. Aha. Girmez ki. Bozuldu ki şimdi. Biliyorum. Ama ters koydu çocuk. <laughs>
Ya neyse bunlar çıksın üsttekiler.
Ben Eyüp'e bakarken yapmayı unutmuşum. Bulamadım hani.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bakayım.
<laughs> Evet ben her zamanki gibi yapamadım. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Ne? Evet <laughs> yapamadım ben her zamanki gibi.
Ben bir de bunun üstünde yapıyorum.
Evet. Eyüp biraz fanteziye girdi.
<laughs> Şov yapıyorum, şov.
<laughs> Şova girdi çocuk.
Bir saniye.
Ya bırak. Bırak bunu ne yapacağım ben bilmiyorum.
Ne yapacağım?
Ya hayır. Arkadaşlar ayıp ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Ayıp. Lütfen
Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
hoşçakalın. Bay bay.
Online İkizler Oyunda kanalına abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.